Merhaba arkadaşlar, bugün biraz idrar yolu enfeksiyonu hakkında konuşacağız. Çünkü bu özel bir enfeksiyon. Çünkü doktor muayene sırasında bir idrar yolu enfeksiyon tanısını koyamaz. Yani muayene bulguları sizin bir enfeksiyonunuz olduğunu kesinleştirmez. Sizin bazı testler yaptırmanız ve bu testleri raconuna göre yapılması gerektiği gibi yapmanız lazım. Aksi takdirde yanlış tanılar veya atlanmış enfeksiyonlarla karşılaşabilirsiniz. İdrar yolu enfeksiyonu klinikte gördüğümüz zaman biz 3 şekilde görüyoruz. Birincisi piyelonefrit dediğimiz böbrek enfeksiyonu şeklinde olan çok şiddetli bir enfeksiyondur. Biraz sonra biraz ayrıntısına gireceğim. İkincisi kadınların çok sıklıkla geçirdiği mesane iltihabı olarak isimlendirdiğimiz sistit. Yani bir mesane iltihabı, idrar yolu enfeksiyonu gerçek anlamda çoğunlukla gördüğümüz %90-95 şekil bu. Bir de asemptomatik bakteriüri var. Bunu da saptamak için hatırlarsanız çocuklarda biz diyoruz ki herhangi bir sorununuz olmasa dahi bebeklerinizi ilk bir yıl içerisinde en az bir kez idrar tahliliyle tanıştırın ve idrar tahlili yapın. Bu idrar tahlili orada bir enfeksiyon var mı yok mu bunu da söyleyecek. İdrarda protein kaçağı, şeker kaçağı ya da başka bir şey varsa bunları da söyleyecek. Az önce saydığımız isimleri biraz daha açalım. Mesela bir asemptomatik bakteriüride ne görürsünüz? Hiçbir şey görmeyebilirsiniz. Hafif idrar kötü kokulu olabilir veya kokmayabilir ya da bir semptom olabilir ya da olmayabilir. Genellikle bunu anlayacağınız bir bulgu yoktur ve siz sadece rastlantısal olarak test yaptırdığınız zaman bu ortaya çıkar. İkincisi mesane iltihabı. Mesane iltihabında biz genellikle mide bulantısı, iştahsızlık, huzursuzluk görüyoruz. Bazı durumlar nadiren de olsa kanlı idrar şeklinde bir görünüm olabilir. Yani buradan çıkartacağımız cümlelerden bir tanesi de şu: bir çocuğun idrarında kan varsa bu durumda bir idrar yolu enfeksiyonu ihtimali de olabilir. Mümkünse dışlamak lazım. Hangi test yapacağımız vesaireyi biraz sonra konuşacağız. O yüzden kafanız karışmasın. Üçüncü aşamada piyelonefrit yani böbrek enfeksiyonu, yani komplike idrar yolu enfeksiyon olarak isimlendirdiğimiz ve bunu gördüğümüz zaman çocuğu hastanede yatırarak izlediğimiz bir durum vardır. Neden? Çünkü yüksek ateş vardır. Genellikle idrar yolu enfeksiyonlarında bir ateş beklemiyoruz. Eğer başka bir enfeksiyon da beraberinde varsa olabilir ama mesane iltihabı az önce saydığımız idrar yolu enfeksiyonunda sistitte ateş olmaz. Ama piyelonefrit dediğimiz böbrek enfeksiyonunda iş parankim yani böbrek dokusu da devreye girdiği için ateş olur. Yüksek ateşle beraber mide bulantısı, kusma, iştahsızlık vardır. Çok ciddi huzursuzluk vardır. İdrar yolu enfeksiyonuna ek olarak yan ağrısı vardır. Yani çocuğun böbreklerinin geldiği kısma dokunduğunuz zaman ya da hafif temas ettiğiniz zaman bir ağrı hissederler. Ve bu ağrı taş ağrısına benzer çok şiddetli bir ağrıdır. Öyle birazcık ağrıyor, birazcık ağrıyor yapmazlar. Bildiğiniz zıplarlar. Az önce saydığımız idrar yolu enfeksiyonunda görülen kötü kokulu idrar, sık idrara çıkma, idrar kaçırma, idrar yaparken yanma, ağlama hissi, huzursuzluk, bunların hepsini gene böbrek enfeksiyonunda da görebilirsiniz. Yani anlayacağınız şu: ilk önce bir idrar yolu enfeksiyonunuz varsa bu enfeksiyonun yerini ve yüksekliğini görmeniz lazım. Eğer bir böbrek enfeksiyonuysa evde idare edemezsiniz. Mecburen gidiyorsunuz ve damardan ilaçlar kullanılıyor. Eğer basit bir mesane iltihabı ise ağızdan şuruplar vesaire ile bunu geçirebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Biz bunu genellikle ilk 3-5 ayda, hatta 1 yılda diyelim, erkeklerde daha sık görüyoruz ama sonraki her yaş grubunda, hatta bazı kaynaklar 6. aydan sonra olarak söylüyor, kız bebeklerde çok daha fazla görülüyor. Erkeklerde de özellikle sünnetsiz olmanın bu işi kolaylaştırdığına dair bulgular var. Peki idrar yolu enfeksiyonu neden oluşuyor? Özel bir durumunuz yoksa, yani yeni doğan bir bebeksinizdir, immün yetmezliğiniz vardır ya da özel bir anatomik bozukluğunuz vardır. Bu durumda vücudun farklı yerlerinden, hatta kandan bile enfeksiyon geçebilir. Onun dışında tüm enfeksiyonlar asendan dediğimiz alttan ön taraftan üretra yoluyla geçen bir enfeksiyondur. Yani çocuğun pipisinden ya da vajinasından yukarı doğru gelen bir enfeksiyon buna neden olacaktır. Buradaki enfeksiyon etkenlerinin %90'ı neredeyse E. coli dediğimiz, Escherichia coli dediğimiz bir enfeksiyon etkeni, bir bakteri. Bunun dışında %10-15'lik kısmını Proteus, Klebsiella ve Enterokoklar karşılıyor. Ben bunların isimlerini neden sayıyorum? Çünkü arkadaşlar bir enfeksiyon etkeni çıkmışsa ya da bir cilt florası görünmüşse ve bu üredi denmişse bu durumda enfeksiyon kabul edilmemesi lazım. Bunlar biraz ayrıntılı konular, tabii ki doktorlarınız yapacaktır. Ama kafanızda bir yer edinmesi için bunları birazcık da bilmeniz gerekiyor. Peki idrar yolu enfeksiyonu kolaylaştıran bir durum var mı? Evet. Az önce saydığım gibi yaş grubu bir enfeksiyonu kolaylaştıran etkenlerden bir tanesidir. Özellikle erkeklerde küçük yaş grubunda daha sık görülür. İkincisi cinsiyet. Fark ettiğiniz gibi belli bir yaştan sonra kız cinsiyette üretranın daha ince, daha küçük, kısa olması nedeniyle dışarıdan içeriye enfeksiyonlar çok daha kolay bir şekilde ilerleyebilecektir. Yani cinsiyet ve yaş faktörü. Bunun dışında özellikle okula giden çocuklarda ya da bir bezden ayrılma sürecinde idrar tutmaya çalışan bir çocuğunuz varsa, bir kabızlığı varsa bunlarda da birikimden dolayı bir enfeksiyon ihtimali artacaktır. Tüm bunların dışında vezikoüretral reflü dediğimiz özel anatomik durumlar ya da anatomik kusurlar desek daha doğru olur. Çünkü sonrasında bunların giderilmesi gerekir ihtiyaç olursa. Bunlar da enfeksiyon ihtimalini artırır. Tüm bunların dışında sadece kız bebeklere özgü olarak labial adhezyon dediğimiz durumda, yani bir iç dudakların birleşme ve onların yapışık olma durumları da gene idrarın birikimine ve sonrasında idrar yolu enfeksiyonuna neden olabilir. Şimdi testler kısmına geldik. İdrar yolu enfeksiyon şüpheniz var ama hangi testi yapmanız lazım ve o testte neyi görürseniz enfeksiyon demeniz gerekiyor. Özellikle arkadaşlar iki tane test bizim için bu tanı koymada en önemli durum. Birincisi tam idrar tahlili, ikincisi idrar kültürü. İdrar yolu enfeksiyonunda idrar tahlili büyük bir çoğunluğumuz için aslında çok büyük bir gizem değil. Fakat orada da karışıklıklar oluşuyor. Lökosit miktarının yüksek olması, nitrit pozitifliği, lökosit esteraz dediğimiz bir maddenin yüksek çıkması, bunlar bir idrar yolu enfeksiyonu düşündüren bulgulardır. Ekstra olarak verilen idrar örneğinin bulanık olması, çocuğun şikayetle beraber gidiyor olması da gene idrar yolu enfeksiyonu destekler. Fakat kesin kanıtlamak için mümkünse idrar kültürünü de beraberinde alın istiyoruz. Ve idrar kültürünü vermeden önce kesinlikle çocuğun antibiyotik kullanmamış olmasını istiyoruz. Yani ilacı testler verildikten sonra başlıyoruz. İdrar kültürü verirken de iki tane basitçe yöntemimiz var. Birincisi kateterle, yani sondayla idrar almak. İkincisi orta akım idrar dediğimiz bir yöntem yapmak. Bir de üçüncüsü var, bizim poşet bağlayarak çocuklardan aldığımız bir yöntem. Önce poşetin bilgisini vereyim arkadaşlar. Çünkü en kirli olanı odur.
Her poşet taktığınızda sizin yarım saatte bir bu poşeti tekrardan bağlamanız gerekiyor. Yani eski poşeti çıkartıp orayı tekrar hafifçe silip kurumasını bekleyip sonra poşeti tekrar takmanız gerekiyor. Aksi takdirde orada fazla miktarda bulunma, uzun süre bulunma o enfeksiyonun yukarı doğru gelmesine olmayan bir enfeksiyon tanısı koymanıza neden olacaktır. İkincisi orta akım idrar. Yani çocuk işemeye başlar ve işerken siz ilk damlaları dışarı akıtırsınız. Ortadaki damlaları bir kabın içerisine koyarsınız. Sonraki damlaları gene içine koymayacak şekilde orta akım, idrarın orta akımını alarak bir test yapabilirsiniz. Orta akım idrarda ya da az önce söylediğimiz poşetle alınan idrarda eğer 100.000 koloninin üstünde üreme varsa bunu pozitif olarak kabul ediyoruz. Eğer 10.000 ile 100.000 arasında bir üreme varsa bu durumda şüpheli pozitiflikten bahsediyoruz ve testin tekrarlanması gerekiyor. Eğer ikisi de pozitif çıkarsa ve üreme aynı şey olursa bu durumda biz buna enfeksiyon kabul ederek tedaviye devam ettiriyoruz. Eğer 10.000 koloninin altında görünüyorsa biz buna da negatif diyoruz. Diğer yöntemimiz kateterle idrar alma. Bu kateterle idrar almada da eğer 10.000 koloninin üstünde üreme varsa buna biz pozitif kabul ediyoruz. Hiç şüphemiz yok, hemen ilacımızı başlıyoruz. Eğer 1000 ile 10.000 arasındaysa ve sonraki testte de pozitiflik varsa ya da klinikle uyumluysa biz buna pozitif kabul ederek tedavisini başlıyoruz. Eğer 1000 koloni ile 10.000 koloni arasında bir üreme varsa ve klinikte böyle bir bulgu yoksa, yani çocukta hiçbir sıkıntı yok, ne alaka gibi düşünüyorsanız bu durumda biz negatif kabul edip ihtiyaç varsa gerekirse tekrarlayarak daha net bir tanıya, daha kesin bir tanıya koymaya çalışıyoruz. Şimdi idrar yolu enfeksiyon dedik, tanı dedik ama sizin özellikle az önce söylediğimiz gibi piyelonefrit dediğimiz, özellikle parenkiminin katıldığı ve komplike idrar yolu enfeksiyonu diyebileceğimiz, hastanede yatışa karar vereceğimiz test de özellikle kan testleridir. Orada da hemogramla CRP alınması ya da prokalsitonin alınması yeterlidir. Onun zaten yorumlanmasını doktorunuz yapacak. O yüzden fazla kafanızı karıştırmayacağım orada. Şimdi görüntüleme kısmına geldik. Görüntüleme kısmında en basit olarak yaptırabileceğimiz şey ultrason. Bunun dışında DMSA sintigrafisi ve işeme filmi dediğimiz voiding sistoürografi de bu görüntüleme işlemlerinde bizim tanıyı koydurabilecek ya da eski durumların ya da sebeplerin açıklamasına yardımcı olacak ekstra görüntülemeler. Yani tanı koyarken bunları kullanmıyoruz. Daha sonrasında bunların acaba idrar yolu enfeksiyonu neden sıklaşıyor, neden olmuş ya da sebebi için özel bir durum var mı diye baktığımız testler bunlar. Hangi testleri ne zaman yaptırmak lazım? Eğer bulunduğunuz ülkede, ki Türkiye dışında bu testleri yaptırmak çok zordur, özel bir durum yoksa hastanede yatıran çocukların ilk 48 saat içerisinde düzelmeyen tüm hastalara üriner sistem ultrason yapılması gerekiyor. Bunun dışında Türkiye gibi testlerin daha kolay yapıldığı bir ülkedeyseniz bir idrar yolu enfeksiyonu konmuşsa bu durumda müsait bir zamanda, eğer komplike idrar yolu enfeksiyonu tanısı konulmuşsa, hastanede yatırılarak tedavi olmak zorunda kalmışsanız o durumda hastane yatışınız sırasında En kısa sürede bu tarz testlerin yapılması lazım. Mümkünse ilk 48 saat içerisinde yapılıp tamamlanması lazım. İkinci testimiz işeme filmi, yani voiding sistoürografi. Bunu biz belli özel durumlarda istiyoruz. 5 yaşın altındaki bir kız çocuğu idrar yolu enfeksiyonu geçirmişse ya da erkek bebekler herhangi bir yaş grubunda idrar yolu enfeksiyonu geçiriyorsa bu işeme filmini yapıyoruz. Çünkü özellikle vezikoüretral reflü dediğimiz idrarın böbreğe ya da mesaneden başka yerlere kaçmasına neden olan bir durumun tanısını ancak bu şekilde koyabiliyoruz. Yani ultrasonda bu tarz testler genellikle sonuç vermiyor. Burada en önemli nokta idrarınızın kültür olarak da negatif olduğunu görmeden bu testi yaptıramıyorsunuz. Çünkü yapılan işlemler sırasında enfeksiyonun böbreklere doğru sıçratılması ve enfeksiyon miktarınızın artması ihtimali var. Son olarak DMSA sintigrafisi hakkında da konuşup tedavi kısmına ve takip kısmına geçeceğim. DMSA sintigrafisi özellikle bir tanı için değildir ve geçirilen enfeksiyonların böbrekte ne kadar büyük bir zarar bıraktığını netleştirmek için yapılan bir testtir. Yani gene hastalık sonrasında yapılan testlerden, görüntülemelerden bir tanesidir. En önemli nokta, yani doktorlar tabii ki tedavinizi düzenleyecek ama sizin hangi çocuğu nasıl tedavi etmeniz gerektiğini bilmeniz lazım. Eğer bebeğiniz ilk 2 ay içerisinde bir enfeksiyon geçirmişse, hatta bunu siz 3 ay olarak uzatabilirsiniz. Bu durumda çocuğunuzu evinizde tedavi etmiyorsunuz. İğnelerle ya da şuruplarla tedavi etmek diye bir şey yok. Hastanede yatırıyorsunuz ve tedaviyi hastanede bitiriyorsunuz. Eğer 2 ayın üstünde ateşi olmayan, komplike olmayan bir idrar yolu enfeksiyonunuz varsa bu durumda ağızdan tedavilerle, yani şuruplarla bu tedaviyi güncelleştirebilirsiniz. Her şey yolunda gidip gitmediğini anlamak için idrar yolu enfeksiyonu tedavisi başladıktan sonra 3 gün sonrasında kontrole çağırmak lazım. Bunun için kabaca 48-72 saat arasında diyorum. Çünkü 3 günü de çok geçirmemek lazım. Sonrasında o yapılan idrar tahlili ve idrar kültüründeki sonuçlar tekrar değerlendirilir. Eğer kültürde bir pozitif üreme varsa tekrar idrar tahlili ve idrar kültürünü o 3. gün kontrole geldiğinizde vermeniz lazım. Yoksa tedavi bitip ya da arada bir hafta 10 gün geçip sonrasında bu tahlili vermeniz sizin için olumlu bir sonuca ulaştırmayacaktır sizi. Her şey oldu bitti, hiçbir sıkıntınız yok, artık evinize geçtiniz, her şey bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Çünkü az önce de söylediğim gibi videonun başında da bunu söylemiştim. Bir idrar yolu enfeksiyonunun tanısını koymak için sadece bir idrar tahlili şansınız var. Eğer siz bir muayeneyle bunu anlayacağınızı ya da bezi koklayarak bunu anlayacağınızı zannediyorsanız yanılıyorsunuz. O yüzden herhangi bir sorun olmasa da siz enfeksiyon geçirdikten sonraki 3 ay boyunca her ay idrar tahlili ve mümkünse idrar kültürünü de burada isteterek bu şekilde takip etmeniz lazım. Sonraki zamanda da bu 3 ayda bir tahlilleri tekrarlatarak herhangi bir sorun yoksa 3 ay boyunca belli bir süre boyunca doktorunuzun uygun gördüğü süre boyunca takibe devam ettirmeniz lazım. Bir de o az önce yaptığımız o görüntülemelerde özellikle vezikoüretral reflü ya da idrar yolu enfeksiyonunu kolaylaştıracak herhangi bir anatomik bozukluğun, bir genetik durumun var olması durumunda nasıl izliyoruz? Bir koruyucu antibiyotik kullanarak izliyoruz ve bu hastaları da gene 3 ayda bir, ortalama 3 ayda bir diyorum, ultrasonla İlk aylarda idrar tahlili ve idrar kültürüyle, sonraki süreçte de 3 ayda bir idrar tahlili, idrar kültürü ve üriner sistem ultrasonla olacak şekilde doktor orada bir kombinasyonu ayarlayarak takip ediyor. Benim bu konu hakkında söyleyeceklerim burada bitiyor arkadaşlar. Yeni bir konu ya da öneriniz varsa, yeni bir sorunuz varsa alt kısımda benimle paylaşabilirsiniz. İhtiyacı olan kişilerle videoları paylaşmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.